Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Ve paylaştığınız her falım için size çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, can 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 olun diyorum. Ve falıma başlıyorum.
Berfin.
Berfin adlı izleyicim için canım benim bir yunus balığım var, hopluyor ve iki tane hediye paketim var. Çok güzel bir paketler bunlar ve sevineceğin hediyeler var diye görüyorum gerçekten de. Ve burada yüreğim biraz kabarmış ama yavaş yavaş çıkartıyorsun içinden sıkıntıyı. Bayağı bir sıkıntılısın ve burada e, bir fiil var e, ama e, çok güzel günlerin ve mutluluğun habercisidir. Beklediğin S M S geliyor. Güzel şeyler oluyor gerçekten de ve e, mutlu yarınlar geliyor sana. E, burada da Burada da gerçekten de beklediğin S M S'i alıyorsun e, ve bir kupan var. Büyük bir başarın var. Burada yıldızın var, parlıyor. Gerçekten de çok güzel bir yıldız ve burada bayrak var, bir zafer elde ediyorsun. Devlet dairesinde bir işin varsa da halloluyor diye görüyorum ve burada beklediğin S M S geliyor. Burada bir kuşum var, çok güzel. Uzak olduğun biri varsa kavuşma çok yakın. Ticari hayatta olsun, gerçek ev hayatında olsun çok büyük başarı maddi manevi olarak. Ve burada balıklarım var, ufak ufak kısmetlerim var. Ve burada çok güzel bir e, fincanım var, dolu dolu gerçekten de. Ve çok mutlu, sevindirici haberler alıyorsun. Kısmetle dolup taşıyorsun diyorum. Bir de kartlarına bakıyorum, bakalım ne var burada. E, kendini düşünüyorsun birazcık ve üzülüyorsun. E, sevdiğinden ayrısın şu anda ama çok güzel bir aşk var kapında. Ve bir şeylere zaman girmiş ve kötü bir şeyden dolayı e, bayağı bir uzaksın. E, istemediğin olaylar yaşanmış ve şans kartı geldi. Şansın, bahtın çok açık ve barış sağlanacak diye görüyorum. İçsel bir gücün var gerçekten de ve muhteşem bir güç var sende. Tılsımların e, altılısı geldi. E, çabalayıp emek verdiğin şeylerin karşılığını alamamışsın. Fakat maddi açıdan güzel bir fırsat var. Gene tekrardan geliyor. Bir kılıç şövalyesi var. Dargın olduğun ve uzak olduğun bir sevdiğin varsa sana geri geliyor, koşarak geliyor diyorum. Ve bu sefer hiç gitmemek üzere geliyor ve mutlu mesut olmak için geliyor. Değneklerin e, altılısı var burada. Gerçekten güzel bir maddi fırsat, maddi bir ilerleme görünüyor. Ve burada da e, kılıçların Kılıçların e, dokuzlusu var burada. Çok üzgün görünüyorsun. Hayallerin yıkılmış ve bir ayrılık yaşamışsın ve hala üzülüyorsun. Ee, ama dediğim gibi o kişi çok ilerlemek üzere yola çıkmış ve senin üzüldüğünü, özlediğini biliyor ve o da üzülüyor, özlüyor ve karar vermen gerekiyor ne istediğine, ne yapmak istediğine. Çünkü geldiği zaman seninle olup olmak istemediğini soracak, büyük bir fırsatla karşına geliyor ve hiç ayrılmamacasına sonsuz bir sevgiyle ve tamamen birlikte olmak amacıyla geliyor Berfinciğim. Umarım çok sevilirsin. Sevdiğin kadar da sevilirsin. Çok büyük bir fırsat var kapında, maddi manevi. Umarım her şey yolunda gider. Her şey gönlünce olsun diyorum. Ve melek kartını çekiyorum. Mantıklı, dürüst, düşüncesiz, meraklı bir insan var. Zorlu bilgi, gecikmeler ya da planlarda değişiklikler, düşüncesizce dile getirilen gerçekler var burada. Hiç istemediğin şeyler konuşulmuş ve araya dargınlık girmiş olabilir. Ama doğru söyleyen dokuz köyden kovuluyor. Burada imparator kartı çıktı. Organizasyon ve mantık diyor kart, kuruluş ve disiplin, liderlik vasıflı bir iş diyor. Güzel bir iş geliyor ve burada hava şövalyesi var. Akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez bir adam geliyor karşına ve çok hızlı giriyor hayatına, ışık gibi. Büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler ve güzel günler seni bekliyor diyor. Umarım çok mutlu olursun diyorum. Birlik kartı çıktı. Geleneksel bakış açıları ve yöntemler, ruhsal organizasyonlar, akıl hocaları ve seninle aynı görüşte olan arkadaşlar ara diyorum. Umarım mutlu olursun. Her şey gönlünce olsun. Ee, güneş gibi aydınlık günler, bol bereketli ömürler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın diyorum. Hayırlı günler olsun efendim.